Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü izleyeceğiniz videoda size harika bir dondurma tarifi vereceğim. Bu tarifi denedikten sonra inanın dışarıdan dondurma almayacaksınız. Gerçekten çok güzel, çocuklarımızla mis gibi yiyebileceğimiz bir dondurma tarifi. Hem evde yapmış oluyorsunuz, içinde katkı maddesi yok. Hem de kendi yapmış olduğunuz, bilmiş olduğunuz bir tarif. Biz bunu çocuklarımızla çok sevdik, ailecek çok sevdik bu tarifi. Siz de bu tarifi yaparak çocuklarınızla, ailenizle afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdi isterseniz tarife geçebiliriz. Tarifimizde 2 paket krema var. 2 paket kremayı bir kabın içine boşaltıyoruz. Evet, 2 paket kremamızı tarifimize boşaltabiliriz, kabımıza boşaltabiliriz. Ufak dil sürçmeleri oluyor, kusura bakmayın. Yani kremanın markası fark etmiyor. Sıvı krema. Üzerine bir çay bardağından 2 parmak az pudra şekeri koyuyoruz. Yarım su bardağı süt koyuyoruz. Tam yağlı süt. Bir paket vanilya koyuyoruz. Vanilin. Kakaomuz var. Biz 2 yemek kaşığı kalmıştı evde. 2 yemek kaşığı koyduk. Siz daha böyle rengini koyu isterseniz koyabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar da Nutella koyduk. Herhangi bir sarelle falan da olabilir. Bunları normal kaşıkla karıştırdıktan sonra mikserle bir güzel çırpıyoruz. Yani mikserle iyice koyu, çok böyle çok aşırı bir katı kıvama gelmiyor ama bayağı bir akışkan bir kıvam oluyor. Hatta zaten birazdan gösteririz size. İyice çırpacağız bunu. Çok iyi çırpılması gerekiyor. Yoksa eğer çok iyi çırpmazsanız, o katılık olmazsa buzluğa koyduğunuz zaman aralarından buz tadı geliyor. Üzerine bir paket krem şanti döküyoruz. Benim kızlar bunu biraz yukarıdan döktükleri için böyle bir toz şöleni oldu. İçine bir paket krem şanti ekleyin ve çırpmaya devam edin. İyice güzel kıvamını alacak.
Artık o sıvı değil de bir tak hani pudingi pişirirsiniz de bir akışkanlık koyu kıvam olur ya. O şekilde bir kıvam olacak. İyice çırpın. Çırpmazsanız araları buz buz oluyor. Hiç güzel olmuyor. İlkini biz öyle yapmıştık. İyice koyulaşmamıştı. Ama sonraki olanları iyice çırptık. Bunların daha güzel olduğunu garantiledik zaten. Dondurmanın iyice çırpılması gerekiyor. Bakın zaten kıvamı belli oluyor. Krem şantiyi de koyduktan sonra kek gibi aslında, kek hamuru gibi oldu kıvamı. İçine çikolata parçacıkları isteğe bağlı. Hani koymak istemezseniz koymayabilirsiniz. Bizim kızlar bol çikolatalı sevdikleri için bol bol çikolata parçacıkları koyduk. Çikolata yağmuru gibi oldu ama. Evet, onu da karıştırdıktan sonra istediğiniz bir buzluk kabına, isterseniz dondurma kabına koyabilirsiniz. Benim bir buzluk kabım vardı, ona koydum bu kez çünkü bayağı bir fazla oluyor. Yani biz 5 kişilik bir aileyiz. Herhalde 2 gün, 3 gün, yani 2, 2,5, 2, yok, 2 gün yenir bu. Muhtemelen tabii 5 topa bağlı daha doğrusu. Ne kadar koyacaksanız ona bağlı. 2-3 gün gider en azından, bayağı oluyor. Bir gün buzdolabında beklettikten sonra yiyebilirsiniz. Çocuklar yedikten sonra üzerine su içmeyi unutmayalım lütfen. Çok fazla da yemeyelim ama mutlaka deneyin. Eminim çok beğeneceksiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu konuda da bana destek verirseniz çok sevinirim. Evet, dondurmamız hazır. Şimdi buzluğa kaldırabiliriz dondurmamızı. Bakın bayağı oldu. Evet, dondurmamızı bir gün sonrasında çıkardım. Ben de Nutella vardı. Tekrar çikolata eritmek istemedim. Tabağımın kenarını Nutella'ya böyle iyice etrafını değdiriyorum. Biz artık her şeyi herhalde Nutella ile yapıyoruz, çikolatalı şeyleri. Hem güzel de lezzet katıyor. Çocuklar da seviyor.
Evet, kenarlarını komple buladık. Sonra da fındık ya da ceviz, ne isterseniz. Bisküvi bile olabilir, yulaflı bisküvi. Kenarlarına kırmış olduğunuz şeyleri, fındıkları çikolatanın üzerine batırdık. En azından hoş bir görüntü oluyor. Sonra da dondurmamızı ıslak olması şartıyla, ıslak olduğu zaman çok güzel dondurma çevriliyor. Kaşığınızı ıslatın ve tabağınıza alabilirsiniz. Bakın çok güzel top oluyor ıslattığın zaman. İşte tarifimiz böyle kolay, ailecek yapılabilecek, çocuklarımızla yapabileceğimiz bir tarif. Pişirme yok, sadece çırpıyoruz. Tabii bundan sonraki tariflerde çilekli ve sade dondurmaları da deneyeceğim. Onların yapımını da paylaşacağım sizlerle. Bu yüzden beni takipte kalırsanız çok sevinirim. Yeni videolarım geliyor. Çok güzel videolarım hazırlıyorum. Evet, afiyetle dondurmalarınızı yazın sıcaklarında serinlemek için yiyebilirsiniz. Tatlılarınızın içine koyup yiyebilirsiniz. Benim irmikli helvam vardı hatta tarifimde. Onun içinde de bu dondurmadan var. O zaman yapmıştık dondurmamızı. Çok beğenince sizlerle de paylaşmak istedim. Yapan ve deneyen herkese afiyet olsun. Yapmayanlar da umarım en kısa zamanda yaparlar. Biraz bol bir tabak oldu bu. Bu tabağı iki kişi yer zaten, bir kişiye çok çok fazla. Evet, dondurmamız gördüğünüz gibi hazır. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Sağlıklı günler.